Sekiz yıldır ağır bir yükü taşıyoruz. Bir merhabanın, bir selamın inceliğini taşıyoruz. İçten, samimi bir gülüşün, bir kahvenin hatrını taşıyoruz. Yoktan var etmenin onurunu, yaşanılacak mekanları inşa etmenin gururunu taşıyoruz. Su Yapı sekiz yıldır burada. Su Yapı, yaşanılacak mekanlar için.
Keep, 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 keep'i takip et. Keep, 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 keep'i takip et.
Düğününde yıldız olmak için.
Adres: Şekerhane Mahallesi, Yaylayolu Caddesi, No yirmi iki, Alanya.
Neredeysen, kimleysen, rahat ol sen, ki tam sen. Bir görsen, keşfetsen, bir denesen, kimsin sen? Neredeysen, kimleysen, rahat ol sen, ki tam sen. Bir görsen, keşfetsen, kip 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 kimsin sen? Kip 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 kimsin?
Feyza Mırık Reformer Stüdyo olarak Alanya'da bulunan en köklü ve en iyi reformer salonlarından biri olarak öne çıkıyoruz. Uzman fizyoterapistlerimiz eşliğinde birebir özel dersler, iki kişilik ve dört kişilik grup dersleri sunuyoruz. Reformer egzersizleriyle vücut duruşunu düzeltmeye, esnekliği artırmaya ve kas gücünü geliştirmeye yardımcı oluyoruz. Ayrıca vücut dengesini sağlamaya ve postürü iyileştirmeye katkıda bulunuyoruz. Harika bir deneyim için Feyza Mırık Reformer Stüdyo'yu tercih edebilirsiniz.
Dim T V ekranlarından Güvenç'le Ne Konuşsak programına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünkü ilk konuğum, programın ilk konuğu, bizim de nazar boncuğumuz, benim de çok sevdiğim arkadaşım, Dream Güzellik Merkezi sahibesi sevgili Dilek Nazan Dalkılıç aramızda. Hoş geldin Dilekçim.
Hoş bulduk Güvenç'cim. Hayırlı uğurlu olsun yeni programın.
Çok teşekkür ederim. Vallahi şeref verdin.
O şeref bana ait.
Hoş geldin tekrar.
İlk konuğun olmak çok güzel, çok onur ediyor beni. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Bizler teşekkür, teşekkür ediyoruz o kıymetli zamanını bize ayırdığın için. Dilekçim, samimiyetine dayanarak bugün sorular soracağım. Senin güzellik merkezindeki e, yapacağımız çekimlerde senin alanın olduğu için o alanla ilgili sorular soracağım ama burası benim alanım ve ben kendi merak ettiğim, kendi istediğim soruları sormak istiyorum.
Tabii ki.
Olur değil mi?
Tabii ki her türlü.
Belki biraz seni sıkıştıracağım ama <laughs> eyvah eyvah.
Eyvah eyvah o zaman. <laughs>
Bir güzellik merkezi sahibesi bir hanımefendiye ve bu kadar güzel bir hanıma ilk soracağım soru galiba güzellik nedir? Acaba hatta şöyle açalım biraz da konuyu. Ee, iç güzellik dış güzelliği etkiler mi?
Kesinlikle etkiler. Bir kere güzellik önce hijyen, temizlik, kişisel bakım.
Hı hı.
Bana göre yani. Önce burada güzel olmak gerekiyor. Sonra tabii ki dışarıdan bizim de küçük dokunuşlarımızla daha da güzel olunabilir mi? Evet, olunabilir.
Peki Dilekçim, her kadın güzel midir?
Bence <laughs> güzeldir.
Bunu inanarak mı söylüyorsun? Gerçekten.
Yani e, minik kusur dediğimiz kusur mu onu da bilmiyorum ama bence her kadın güzel yani minik dokunuşlarla daha da güzel olabilir. Kişinin kendini güzel görmesi önce.
Bence de aslında her kadın yüreğiyle birlikte çok güzel.
Evet.
Tabi buradan kadınlara bir mesaj olsun. Tüm kadınlar güzeldir. Ne olursa olsun güzeldir ayrıca. Dilek Hanım, şunu sormak istiyorum. Bak yine hanımefendiye geçtim değil mi? Dilekçim, şunu sormak istiyorum. Yine samimiyetine dayanarak. E, güzellik sektörünün en büyük sıkıntısı nedir?
Güzellik sektörünün en büyük sıkıntısı bir kere e, başta çok popüler olan işlemlerin yaygın bir şekilde yakışan yakışmayan herkesin yaptırmak istemesi.
Hı hı.
Bu bizim için çok ciddi bir sıkıntı. Biraz önce sizinle konuştuk ya, çok rahat bir e, fotoğraf getirip bana bunu yapar mısın?
Hı hı.
Yapamam. Yapamam yani çünkü o onu taşıyabilecek bir yüz hattı yok sizde.
Doğru.
Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Son yıllarda güzellik merkezlerinin sayısı çok arttı. Bu konu hakkında fikrin nedir?
Evet, maalesef bu e, rahatsız edici bir durum ama artık e, devlet de onun önüne geçti.
Hı hı.
Nasıl oldu? üç beş aylık eğitim alan bütün bireyler e, çok rahat bir salon açabiliyordu. Aslında bunun böyle olmaması gerekiyordu.
Evet.
Yani bizim gibi insanlar, benim gibi insanlar çok emek verdi. on beş yirmi yıl dile kolay. Yani biz en uzman insanlarla çalıştık. Onunla birlikte eğitimlerimize devam ettik ki eğitim dediğimiz olay yani aldık, bitti, bununla devam edelim değil. Çok daha ötesi, her gün yeni bir şey, her gün yeni bir eğitim, her gün yeni yeni çıkan cihazlar, teknolojiler.
Evet.
O yüzden e, devlet de bunun farkına varınca her gün yeni bir salon açılıyor ve o salon kapanıyor. Bir de yani malum şahıslar çok rahat, çok kazanılan bir sektör gibi algılanıyor ama aslında öyle değil. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz sadece. Devlet de önüne geçince çok şükür artık <laughs> yeni yeni açılanlar, işi hiç bilmeyip yirmili yaşlarda, on altı on yedili yaşlarda bile sadece para gücüyle açan insanların salonları kapanıyor, kapatılıyor ve bu beni hiç rahatsız etmiyor işin açıkçası.
Peki kaç yıldır bu sektördesin Dilekçiğim?
Bir e, net on beş yıldır bu sektördeyim.
Çok uzun bir süre.
Evet.
Ee, peki hiç pişman olduğun oldu mu bu sektörde olduğun için?
Pişman demeyelim de yorulduğum dönemler çok oldu, evet.
Peki çok özel olmazsa neden yoruldun? Seni en çok ne yordu sektörde?
Beni en çok uzun çalışma saatleri yordu. Bizim işimizde maalesef çalışan insanlar da iş çıkış saatinde istediği için bütün işlemler genel anlamda iş insanlarına da hitap ettiğimiz için uzun çalışma saatleri beni çok yordu.
Ve biliyorum ki hanım müşterilerin harici erkek müşteriler de var.
Tabii ki.
Ve danışan diyelim, hatta buna müşteri demeyelim, danışanlarınız var. Ee, peki erkek danışanlarla çalışmak kolay mı?
Çok kolay. Çünkü erkekler içeriğini çok bilmiyor. Sizden ne istediğini belirtiyor, talep ediyor.
Hı hı.
Biz de o talebin doğrultusunda doğru ve e, güzel işlemler uyguladıktan sonra çok güzel memnun oluyorlar yani.
Peki en çok tercih edilen uygulamanız hangisi?
Yani şöyle, çok popüler olduğu için, artık ciddi rahatsızlık verdiği için e, lazer epilasyon, kıl, kadın erkek.
Hı hı. Hı hı.
Kadın erkek e, lazer epilasyon ve cilt bakımında çok fazla yoğunluğumuz var. Onun dışında da cilt gençleştirmeler, cilt tedavileri, bölgesel incelmeler bu şekilde devam ediyor.
Yani şunu da söylemem gerekiyor galiba. Ee, işinizi çok keyifle yapıyorsunuz. Çok da yoruluyorsunuz ayrıca.
Evet.
Peki bu yorgunluğun arasında e, sevgili Dilek, kendine vakit ayırdığın zaman ne yaparsın?
Kendimle kalmayı çok seviyorum. Evimde vakit geçirmeyi çok seviyorum. İki tane kedim var. Çok güzel kitap okurum, yürüyüş yaparım. Vakit buldukça deniz, güneş, tadını çıkartmaya çalışıyorum yani bunların.
Peki sosyal medyayla aran nasıl?
Fena sayılmaz yani.
Magazin gündemiyle aran nasıl?
Yani birazcık işim gereği takip etmek durumunda kalıyorum.
Benim aslında çok da merak ettiğim, senin fikrini merak ettiğim bir konu var burada. E, magazinde de çok yer aldım. E, şöyle söylemem lazım. Ben de söylerken biraz çekine çekine söyledim ama e, ünlü erkeklerin bu estetikli ve botokslu halleri hakkında ne düşünüyorsun Dilekçiğim?
Yani maalesef bana da çok itici geliyor. Çünkü birkaç işlemi bir arada yaptırdığınız zaman kendiniz olmuyorsunuz artık.
Evet.
Evet, ben karşı değilim. Çok minik dokunuşlarla cildi genç ve dinç tutabiliriz. Yaş alıp yaşlanmayabiliriz ama yani elli altmışlardayken birden yirmi beş otuzlara düşelim derseniz e, maalesef o ünlü arkadaşlarımız gibi görüntülere sahip olacağız.
İsim vermedik ama verebiliriz aslında. Rafet El Roman çok konuşuldu.
Evet.
Sevgili Emrah çok konuşuldu. Gökhan Özen, Mustafa Sandal. Yani kısacası aslında yanlış yapılan uygulamalar var diyorsunuz burada.
Aslında yanlış yapılan uygulama değil. Birkaç uygulama bir anda yapılıyor.
Bir anda yapılmış olması.
Yani cilt germe işlemi, dolgular, botokslar hepsi birden yapıldığı zaman öyle başka biri olarak çıkıyorsunuz.
Peki Türkiye'de hanımlardan estetiğin en çok yakıştığı kadın kimdir sizce? Ünlülerden.
Ee,
Ya da doktorunu çok başarılı bulduğunuz.
yani ben estetiğin işin açıkçası bugüne kadar yapılan en iyi estetik, en iyi dolgu botoks diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Tarkan'ın botoksuna bayılıyorum. Bu kadar güzel ve doğal olamaz yani. Muhteşem işçilik. Ee, kadınlarda çok aklıma gelmedi.
Kadınlardan? Ajda Pekkan için ne düşünüyorsun?
Gayet başarılı yani. Kadın seksenlerine geldi ama hala. Ama Ajda Pekkan'ınki gözümüze batmıyor. Çünkü süre gelen e, süreç içerisinde yaptırdığı için yani bir anda yapıp Rafet El Roman gibi hop otuzlara dönmeye çalışıyorum değil de Ajda Pekkan hep öyleydi.
Evet. Evet.
Ve bunu sporla da desteklediği için tam hatlarına oynuyor Ajda Pekkan. O yüzden bence çok kaliteli bir estetiği var.
Peki bir soru daha sorayım. Yine kendi merak ettiğim sorulardan biri olsun. Estetiğin var mı?
Var tabii ki.
Bravo.
Çok düzenli botoksumu yapıyorum. Yani onun dışında çok şükür bir estetiğim yok ama düzenli botoksumu yapıyorum ben de.
Maşallah.
Ama küçük dokunuşlarla.
Botoks sence kaç yaşında başlamalı botoksa?
Şimdi artık günümüzde e, çok popüler olduğu için yirmi beş otuzlu yaşlardan sonra cilt çok kırışıksa ama değilse, ona meyilli değilse, genç ve dinç bir cilt varsa, genetiği sağlamsa tabii ki otuz beş yaşlardan sonra başlanılsın.
Hı hı.
Ama geliyor bize öyle danışanlar. Ben doktorlarla da çok çalıştım.
Hı hı.
yirmili yaşta geliyor, yirmi beş, kırk beş, ellili yaşta geliyor. O yüzden onu sınırlandırmamak gerekiyor cilt tipine göre.
Herkes güzellik merkezine gidemeyebiliyor. Evde cildimizi temizlemek adına neler yapabiliriz?
Çok basit aslında, rutin bir bakım. Herkesin, sağlıklı bütün bireylerin yapması gereken bir bakım. Sabah uyandığınızda cilt tipinize uygun köpük ya da jel. Yüzünüzü yıkıyorsunuz. Tonikle tampon yapın. Gözenekleriniz tabii ki genişse, açıksa. Bunun gibi birkaç şey daha var ama klasiğimiz yüzümüzü yıkıyoruz, tonikliyoruz. Güzel bir nemlendiriciyle nemlendirdikten sonra bir yarım saat, yirmi dakika, yarım saat sonra güneş koruyucumuzu sürüyoruz.
Hı hı.
Akşam yatmadan önce yine aynı rutini tabii ki güneş koruyucu olmadan e, nemlendiricinizle devam edeceksiniz. Tabii ki bunun yanında iki üç ayda bir mutlaka e, uzman ellerden bir cilt bakımı yaptırmak gerekiyor.
Sonuçta para harcamamız gerekiyor galiba yine.
Yani bu biz değeriz buna aslında ya. Harcayın tabii ki.
Doğru, çok haklısın.
Siz harcadıkça biz de var olacağız.
Çok <laughs> çok doğru, çok doğru. Çünkü güzellik çok önemli.
Evet.
E, ve yaptığımız her işte önemli. E, ben kendi alanım için söyleyebilirim. Müzikle alakalı söyleyebilirim, sanatla alakalı söyleyebilirim. Biz görsel bir iş yaptığımız için tabii
Bence güzellikle de alakalı söyleyebilirsiniz.
de evet yani teşekkür ediyorum. Ee, o yüzden tabii cildimize çok önem veriyoruz. Ya da ufak tefek küçük işlemler bizler de yaptırıyoruz, itiraf etmek lazım.
Evet.
Yani yoksa ben yüz yaşındayım mesela.
<laughs> Ben de iki yüz yaşındayım o zaman.
Hayır tabii. Ha, hayır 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 tabii ki böyle değil. Böyle bir şey yok. Ee, o yüzden güzelliğin ne kadar önemli olduğunu ve bu sektörün ne kadar önemli bir sektör olduğunu ee, ve herkesin özellikle güzellik sektörüne giren arkadaşların sizler kadar bu işi çok önemsemesini çok istiyorum. Çünkü ben çok kıymetli buluyorum bu sektörü.
Evet.
Çünkü bu gerçekten büyük bir pazar.
Gerçekten öyle.
Ve arada mutlaka çürük elmalar oluyor ve bunlar ayıklanıyor. Ama bunlar ayıklanıncaya kadar da sizler çok zor durumda kalıyorsunuz.
Maalesef.
Ee, peki bu ayıklanmalar nasıl olmalı sizce?
Bence üç beş aylık eğitimle kesinlikle e, devam edilmemeli. Yani bunu bir e, nasıl desem size, örgün okul gibi yani. Bunun bir gerçekten okuluna gidilmeli, gerçekten eğitime alınmalı, e, tecrübe edinilmeli.
Evet.
En az iki üç yıl bence e, çalışıldıktan sonra, o pratiği, o tecrübeyi gördükten sonra yer açabilmeli bir birey.
Sevgili Dilekçim, ben seni tanıyorum. Ama çok merak ettiğim bir şey daha var. Acaba çalışan arkadaşların, seninle birlikte çalışan estetisyen arkadaşların senden memnunlar mıdır? Sen zor bir patron musun?
Bence ben çok iyi bir patronum. <laughs> Sadece biraz disiplinli olabilirim ama onlar da bunu biliyor zaten. Ki onların da yaşamları bu şekilde gitmesi için yani bence beni seviyorlar yani.
Eminiz.
Ben çok eminim.
Keşke o arkadaşlarımızla bir röportaj yapsaydık, çok güzel olurdu.
Belki bir dahaki sefer ama emin olun yok yok seviyorlar, gerçekten çok seviyorlar beni.
Belki bir dahaki sefere.
Ben de onları çok seviyorum.
Ama güzellik merkezine bir ziyarette bulunduk. Orada da çok güzel çekimler yaptık. Şimdi tüm izleyicilerimiz dilerlerse Bu güzel çekimleri hep birlikte izleyelim. Dream Güzellik Merkezi'ne gidiyoruz. Dim T V izleyenleri, Güvenç'le Ne Konuşsak programında neredeyiz? Şu an Alanya'nın en kıymetli güzellik merkezlerinden biri olan sevgili Dilek Nazan Dalkılıç'ın güzellik merkezi Dream Güzellik Merkezi'ndeyiz ve ona konuk oluyoruz. O zaman bir kapıyı çalalım bakalım.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Yalnız bu zili değiştirmeleri lazım. Burada mıyız? Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne güzellik.
Nasılsınız? Sizin güzelliğiniz Güvenç Bey.
Teşekkür ediyorum efendim.
Buyurun lütfen.
Lütfen ilk önce dedikodumuzu şöyle yaptık. Biz biraz samimi bir programız. Dedim ki önce kapı zilinin değişmesi lazım.
Doğru söylüyorsunuz. En kısa sürede değiştiriyorum.
Nasılsınız? Çok tatlısınız.
Sizler.
Nasılsınız?
İyiyiz Güvenç Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ee, sizin güzellik merkezinizde olmak benim için çok heyecan verici bir durum. Çünkü çok teşekkür ederim.
Bizim için de aynı şekilde.
Sahne harici sizlerle birlikte olmak bana çok heyecan veriyor. Bugün burada olmak istememizin en önemli sebeplerinden biri son yıllarda güzellik merkezlerinin sayısının artması ve halka en güzel şekilde ulaşmanızı sağlamak için çabalarınızı görmek. Ama şunu merak ediyorum. Bu güzellik merkezi fikri nasıl oluştu sizde?
Çünkü başta kendim güzel olmak istiyorum. Güzelleştirmek istiyorum. Küçük dokunuşlar yapmak istiyorum. O yüzden güzellik merkezi.
Çok güzel cevap. Peki şunu sormak istiyorum. Bu güzellik merkezinde hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Güzelliğe dair bütün işlemleri yapıyoruz Güvenç Bey. Cilt tedavileri, cilt bakımları, lazer epilasyonlar, bölgesel incelmeler. Yani aklınıza gelebilecek bütün işlemleri yapıyoruz.
Peki bize birkaç örnek verebilirsiniz herhalde bu işlemlerle alakalı.
Tabii ki. İçeride çok güzel bir misafirimiz var. Kendisine mezoterapi uygulayacağız. Uygulamadan önce küçük bir anlatım yapabiliriz size.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman.
Dream Güzellik Merkezi'ndeki uygulamalardan biri olan lazer epilasyon hakkında birkaç sorumuz olacak sizlere sevgili Dilek Hanım. Uzman kadromuz da yanımızda.
Evet.
Onlarla birlikte yanıtlayacağınızı düşünüyorum.
Tabii.
Lazer epilasyon hangi mevsimlerde yapılmalı?
Ee, normal şartlarda önceki dönemlerde kışın yapılırdı ama artık teknoloji çok ilerlediği için dört mevsim uygulanabiliyor lazer epilasyon.
Yani e, lazer epilasyon yaptıran müşterilerimiz sıcaktan ya da soğuktan etkilenmiyor.
Hayır, etkilenmiyor.
Doğru mu?
Sadece güneşe maruz kalmaması gerekiyor işlemden sonra ve e, bir gün öncesinde.
Hemen şunu da sormak istiyorum. Lazer epilasyonu kimler yaptırabilir, kimler yaptıramaz?
Lazer epilasyon on altı yaşını doldurmuş bütün bireylere yapılabilir. Kadın veya erkek fark etmiyor. Sadece bizim için önemli olan cilt hastalığının olmaması, kanser tedavisi görmemiş olması, açık yaralara sahip olmayan sağlıklı bireylerin hepsine yapılabilir lazer epilasyon.
Peki lazer epilasyon kaç seans sürüyor?
Kişiden kişiye değişiyor ama sekiz on seans aralığında değişebiliyor. on iki de olabiliyor, altı da sürebiliyor. Kıl kökü yapısına bağlı olarak değişebiliyor seans süreci.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi mezoterapi alanına gidiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet, mezoterapiye geçelim.
Hadi bakalım.
Merhabalar Gökberk Bey, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Gökberk Bey'e düzenli mezoterapi uygulaması yapıyoruz. Yılda dört beş seans olmak üzere. Şimdi ikinci seansımızı uygulayacağız. Hassas bir cilde sahip Gökberk Bey. Bizim de çok özel bir mezoterapimiz var. Yılda beş defa uygulayıp cilt nem dengesini sağlayıp kuperozdan biraz arındırıp, arındırıp ince kırışıklıkları yok etmeye çalışacağız.
Çok güzel. Peki şunu öğrenmek istiyorum Dilek Hanım. Ee, danışanlarınızın yüzde kaçı erkek?
Şöyle söyleyebilirim çok rahat bir şekilde yüzde kırk sekizi erkek diyebilirim danışanlarımızın.
Bravo.
Ve biz gerçekten e, güzel insanlar ağırlıyoruz. İş güç sahibi insanlar ağırlıyoruz. Başta bana neden adliyenin orada açıyorsun, ne yapacaksın o kadar uzakta, müşteri gelmez etmez. Benim müşteri portföyüm, potansiyelim bir tık daha iş insanları olduğu için o anlamda da çok rahatız yani.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkürler.
Sizlere tanıştığıma çok mutlu oldum.
Ben de çok
Birazdan zaten seanslarınız başlayacak galiba. Biz sizi daha fazla meşgul etmeyelim.
Evet. Çok teşekkürler.
Biz stüdyoya geri dönüyoruz. Evet, tekrar stüdyomuzdayız. Bu güzel çekimler için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kapılarını bize açtığın için. Ama tabii soracağım sorular bitmedi aslında. Şunu da merak ediyorum Dilekçim. Ee, sektörde rekabet çok hızlı ilerliyor sizin sektörünüzde. Keza benim sektörümde de öyle. Ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Evet.
Rakiplerin var mı?
Yani ben rakip olarak görmüyorum kimseyi ama <laughs> beni rakip olarak görenler var tabii ki. Ee, onlar için de hiçbir şey yapmıyorum. Yapma, yapma gereği de duymuyorum Güvenç'im. Evet, uğraşan var mı? Var. Kendi kendilerine oynuyorlar. Oyunu da bitiriyorlar yani.
Peki şöyle diyebilir miyiz Hülya Avşar'ın da söylediği gibi? Birinci belli, ikinci kim?
Bilemiyorum.
Hı?
İkinci, birinci de benim, ikinci de benim.
Bravo!
Sadece ben.
<laughs> Bravo! Bugün çok sevdiğim bir konuk ağırlıyorum. Çok çok iddialı isimleri çok severim ben. Çünkü kendi sektörümde ben de öyleyimdir. Yani yaptığım işte en iyisi olmak için çabalarım ve en iyisi olduğumu düşünürüm.
Evet.
O yüzden belki de bu yüzden iyi arkadaşız.
Gerçekten öyle. Ben de seni çok seviyorum. Ağırladığın için de tekrar teşekkür ediyorum ama e, işimle alakalı gerçekten egoysa evet egom var. Çok iyi işçilik, çok iyi iş çıkartıyorum yani. O anlamda hiç mütevazi olamayacağım. E, bunu gelen giden danışanlarımda üst düzey insanlar ağırlıyorum ben nihayetinde. O yüzden onlar da çok rahat söylüyorlar. Ben zaten hani okey ben yapıyorum, bu benim işim dediğim için gayet de keyifliyim o anlamda.
Sektörde başarılı olmak, bir kadın olmak ve başarılı olmak çok zor değil mi aslında?
Kesinlikle. Kesinlikle çok zor.
Peki hiç böyle çok net isim vermeden şunu soracağım. Ee, yolunuza taş koymak isteyenler oldu mu?
Tabii ki oldu.
Hı hı.
Tabii ki çok çirkin eylemlerde bulunanlar da oldu. Şikayet edenler yani.
Ama bunların hepsini en güzel şekilde atlattık galiba.
Oldu. Ve ben hep gülümsedim. Benim e, dediniz ya elemanlarınız sizi seviyor mu?
Evet.
Onlar benden daha çok delirirlerdi. Kızarlardı ya. Hayır gidip karşılık cevap falan. Hayır gerek yok. Gerek yok yani. İhtiyacımız yok buna. Prim yapmaya çalışan insanlarla asla uğraşmam Güvenç. Gerek yok yani.
Çok doğru. Başarı da buradan geçiyor galiba.
Kesinlikle.
Hep kendimden de örnek veriyorum. Ben de öyleyimdir. Çok fazla konuşmam.
E muhatap almaya aynen.
Yaptığımız iş konuşsun ayrıca.
Evet.
İşimizle konuşalım.
Aynen öyle.
Çok güzel. Peki bir şey daha sorsam acaba?
Tabii ki.
Bu sektörde sizin de başarılı bulduğunuz isimler vardır mutlaka.
Tabii ki var.
Yani e, onlardan da sorsam acaba, Türkiye genelinde de olabilir. Yani çok başarılı bulduğunuz isimler.
Yani bir kere bu e, benim sektörümde, güzellik sektöründe e, bu mesleği Türkiye'ye getiren, otuz otuz beş yıl önce getiren isim Leyla İnanır.
Güzellik, evet. Hı hı.
Ve ben on beş on altı yıl önce ondan da eğitim almıştım ve ben gerçekten Leyla İnanır'ı takdir ediyorum.
Çok güzel.
İyi ki var. Birçok kadının hayatına dokundu resmen, öğretti, gösterdi ve hala aynı kalitede duruş sergiliyor.
Ve şunu biliyorum aslında. Ee, şöyle talepler de var. Antalya'da bir şube istiyorlar sizde, sadece Alanya'da değil.
Evet.
Neden Antalya'da da yok? Neden Antalya'da yok şubeniz?
Çünkü neden yok? Ben kendi işletmemde kendim olmak istiyorum. Ben hizmet veriyorum çünkü Güvenç Bey.
Hı hı.
Ben yapıyorum.
Evet.
Yani e, kurumsallaştığınız zaman durum değişiyor. Şimdi bu bir restoran değil, bu bir kafe değil, bu bir ne bileyim hamburgerci değil.
Hı hı.
Belli bir standartı var, öğretiyorsunuz, yapılıyor. Hayır öyle değil işte. Burada duygusallık giriyor araya. O yüzden ben e, yani şu an onu planlamıyorum ama şu olabilir.
Doğru. Şubeleşmeyi planlamıyorsunuz aslında. Şu an için.
Teklifler de geliyor. İsim hakkı.
Evet.
Evet onu verebilirim. Sorun yok yani. Dream güzellik her yerde olsun. Ama kalite standartı doğrultusunda olsun. Onu verebilirim ama e, öbür türlü kendim şube açmayı düşünmem artık.
Son kez şunu sorayım. Kaç yıl daha bu mesleği yapmak istiyorsunuz?
E, ben kendime belli bir zaman vermiştim aslında.
Hı hı.
E, bir dört yıl daha çalışacağım.
Sonra uzaktan arkadaşlar çalışsın, bana ihtiyaç duyarlarsa gideyim, geleyim falan. Biraz hayatı yaşamak istiyorum.
Çok güzel. Öncelikle buraya geldiğin için çok teşekkür ediyorum. İlk konuğum olduğun için ayrıca teşekkür ediyorum. O güzel iş yerinin kapılarını bize açtığın için teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Hoş geldin tekrar.
Çok teşekkür ederim. Asıl ben çok teşekkür ediyorum. Çok onur oldum ilk konuğun olduğum için, ilk beni ağırladığın için. Biz zaten arkadaşız, birbirimizi ağırlayacağız sık sık.
Galiba öyle olacak. <laughs> Kıymetli izleyenler, Dim T V'de Güvenç'le Ne Konuşsak programı her hafta sizlerle birlikte olacak.
Evet.
Her hafta birbirinden farklı konular ve konuklarla sizlerle birlikte olacağım. Programımızda sanat olacak, sohbet olacak, biraz magazin olacak. Ben hep kendi sormak istediklerimi soracağım. O yüzden bu ilk programımızdan herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Haftaya yeni bir konukla, yeni bir konuyla ve yine çok eğlenceli röportajlarla sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.